Herkese merhaba. Yapi F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bu kritik günde e, bol kazançlı bir gün diliyoruz. Özellikle bugün e, çok önemli verilerin açıklanacağı ve önemli gelişmelerin yaşanacağı bir gün. E, doğal olarak bu e, veri akışının da ilk e, kademesi olan Türkiye'de enflasyonla başlıyor olacağız. Ardından da Fed'in e, açıklamaları e, ile devam edip ons altın ve euro dolar gibi varlıklarla devam ediyor, de, devam ediyor olacağız. Sonrasında da kripto paralardaki özellikle Ethereum'un rekor kırması ile alakalı olan bazı detayları anlatıyor olacağız.
Şimdi Türkiye'de enflasyon yüzde yirminin üzerine çıkış göstermesi bekleniyor, bekleniyordu. Ancak e, ekonomistlerin bu beklentisi karşılanmamış oldu. Aslında baktığınız zaman yükseliş devam ediyor. O e, <laughs> işin farklı bir boyutu ama beklenildiği kadar ciddi bir yükseliş gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. E, tabii veri açısından söylüyorum bunu. Yanlış anlaşılma olmasın. E, halkın hissettiği, orta gelir grubunun hissettiği e, enflasyondan bahsetmiyorum. İstatistik Kurumu'yla Merkez Bankası'nın e, açıklamalarına istinaden bunu e, söylemiş oluyorum. on dokuz nokta seksen dokuz gibi bir enflasyonla karşı karşıyayız. Şimdi tabii ki çok doğal bir şekilde dolar Türk lirası karşısında değer kazanımı gösteriyor ve güne yukarı yönlü bir şekilde başladık. E, bu görüntünün içerisinde sadece Türkiye'deki enflasyon verisi de yer almıyor. Aynı zamanda bugünkü Fed'in de yapacağı açıklamaların fiyatlaması başlamış durumda. Dolar kuvvetli bir şekilde ilerliyor. Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi şu. E, Türkiye'de evet ekonomik o açıdan kondisyonumuz e, oldukça problemli. Enflasyon yüksek seyrediyor. Ekonomik büyüme ile alakalı bazı problemlerimiz var. Bu krediyle büyüme konusunda bazı problemlerimiz var. Rezervlerle alakalı problemlerimiz var. Hemen hemen her gün bunları dile getirdiğimiz için de detaylandırmayacağım. Ama piyasa bu gibi verileri gördüğü zaman, enflasyon verisi gibi mesela herhangi bir negatiflik gördüğü zaman e, fazla tepki verebiliyor. Bu fazla tepkiden kastımız e, tabii ki hani dolar kurunda normal şartlarda geçmiş dönemlerde olmayan yüksek volatiliteden bahsediyorum. Şimdi net bir şekilde aslında e, bu gibi gelişmeler yaşandığında, enflasyon yükseliş gösterdiğinde ya da e, bazı dönemlerde hatta enflasyonun düşüş gösterdiği, beklentilerin çok altında yükseliş gösterdiği ya da durumlarda bile Türk lirasının ciddi kayıp yaşadığını gördük. Bunun sebebi neydi? Verilere, açıklamalara piyasanın inanmıyor olmasıydı. Çünkü fiyat artışı ülke içerisinde yüzde kırkı aşarken açıklanan veri yüzde on üç civarında olabiliyordu. Buna inanmadığı için de piyasa çok doğal bir şekilde e, Sayın Özgür Demirtaş, Sayın Refet Gürkaynak her zaman söyler bunları. Yani bu profesörlerin söylemiş oldukları aslında detaylar, aktarmış oldukları detaylar e, çok çok önemlidir. Ve her seferinde de şunu dile getirirler. Piyasa duygusuzdur, gözünün yaşına bakmaz.
Hangi ülke olduğunun da önemi yok. iki bin sekizde gördük. Hiç, hiçbir şeyin önemi yok. Yeter ki fiyatlayacak bir sebep bulsun piyasa. Şimdi çok doğal bir şekilde şu anda enflasyon e, sebebiyle de ve diğer taraftan bugün açıklanacak olan varlık alım programı e, sebebiyle de dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi görüyor olmamızın aslında temel sebebi bu. E, şimdi dolar T L'nin yükseliş göstermeye devam etmesi, yeni rekorlar elde etmeye devam etmesi oldukça muhtemel bir senaryo. Çünkü bugün ekonomistler Fed'in e, yani daha doğrusu Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalarda şahin bir tavır sergileneceğini düşünüyorlar. Yani şahin bir tavırdan aslında burada kastımız biraz daha sert ve keskin bir açıklama yapacağını düşünüyorlar. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Ee, bugün varlık alım hızının azaltılmasına ilişkin Kasım ayı içerisinde başlayacaksa, Kasım ayı ortasını işaret etmişlerdi biliyorsunuz. Bu ay içerisinde azaltılmaya başlayacaksa ki iki bin yirmi ikinin ortasına kadar bitirilmesi de söz konusu. Bu demek oluyor ki yaklaşık on on beş milyar dolarlık bir oynamayla e, strateji değişikliğine gidilecek. E, bu yaşandığı takdirde de aylardır anlatmış olduğumuz gibi, yani Mayıs ayından bu yana zaten söylüyoruz. Özellikle bu, bunun sinyalini, varlık alım hızının azaltılması sinyalini Ağustos, Ağustos ayında verebilirler. Verdikleri takdirde bu sinyali tarih işaret ederler. O tarihe yönelik de dolar kuru fiyatlanmaya başlar demiştik. Tabii ki çok e, büyük ölçüde olmasa da bir miktar fiyatlama gerçekleşti. E, bununla beraber de dolar kurunda da aynı zamanda yukarı yönlü seyrin desteklendiğini gördük. Şimdi Fed varlık alımlarını azaltmaya başlar ise ki bu döngünün sonu faiz artışı da olacak. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yani iki bin yirmi iki yılında bizi aslında hem varlık alımlarının azaltılması hem de bu azaltılmanın sonucunda tamamlandıktan sonra faiz artışı bekliyor olabilir. Birkaç gündür Goldman'la alakalı, Goldman'ın yaptığı açıklamayla alakalı verdiğimiz detayın da temel sebebi aslında bu. Yani baktığınızda e, Amerikan ekonomisi iş gücü piyasasında tam istihdama doğru ilerlerken diğer taraftan ekonomik büyüme açısından bir problem yaşanmadan e, ılımlı bir şekilde ilerleme kaydediliyorken enflasyon problemi de aşılır ise Türk lirası için Çok daha büyük bir risk oluşacak. Bu şu demek oluyor olacak. Türkiye ekonomisi gün geçtikçe kötüye giderken Amerika ekonomisi gün geçtikçe toparlanıyor olacak. Tehlike burada başlıyor zaten. Yani iki bin yirmi yılı içerisinde e, yaşanan fiyatlamadan çok daha fazlasını, iki bin yirmi birde yaşanan fiyatlamadan çok daha fazlasını görme ihtimalimiz kuvvetlenecek demek oluyor. Bu sebeple de zaten bazı bankalar on kırk, on elli gibi e, dolar kurunda hedef oluşturdular iki bin yirmi iki yılı için. Bunu göz ardı etmeyelim. Bugünkü açıklamadan sonra da eğer kısa vadeli bu hafta için bir fiyatlamadan bahsediyorsak da dokuz altmış altı zaten gün içerisinde aşılma ihtimali çok kuvvetli olan bir kademe. Daha sonra dokuz yetmiş sekizi, dokuz seksen dördü, dokuz doksanı hedefleyecek konuma gelebiliriz. Bu açıdan dikkatli olmanızda fayda var diyelim. Şimdi bir diğer e, konumuz ons altın. Erhan Bey hoş geldiniz. E, Erhan Bey'in sorusunu da yanıtlamış olalım. E, şimdi ons altın Fed'in açıklamalarının baskısı altında kalabilir diye sürekli halde e, bilgi aktarıyorduk. Yukarı yönlü seyirde enflasyonun yükseliyor olması, yüksek seyrediyor olması, Amerika'daki enflasyondan bahsediyorum ve bütün dünyadaki enflasyon problemlerinden söz ediyorum. Bundan kaynaklı olarak zaten yukarı yönlü bir seyir gördük ama bin sekiz yüz on dördü aşamazsak Fed'in e, toplantısına yönelmiş olacağız ve bu toplantıdan da varlık alımıyla alakalı strateji değişikliği devreye koyulursa o zaman ons altın çok önemli bir düşüş gösterebilir demiştik. Şimdi o senaryoya ilerledik. Bugün artık kritik gün. Bugün artık e, biraz daha Türkçe'ye, e, Türk, Türkiye'de yaygın olarak kullanılan o dananın kuyruğunun artık kopacağı gün. Yani Fed'in varlık alımları ile alakalı strateji değişikliğini açıklayacağı, ne zaman bunu yapacağına yönelik bir açıklama yapacağı gün. Tekrar söylüyorum, piyasa beklentileri, ekonomistlerin beklentileri bugün daha sert, daha keskin bir açıklamayla varlık alımlarının hızının azaltılmasını bu ay başlatacaklarını düşünüyorlar. Bu gerçekleşir ise ons altın bin yedi yüz yetmiş yedinin altına, bin yedi yüz altmış üçe, bin yedi yüz elli ikiye derinleşmeler gösterebilir. Ve hatta Bu derinleşmenin başlangıcı sürdürülebilir halde ilerleyebilir ve bizi bin altı yüz seksen bire derinleştiren seyirle karşı karşıya bırakabilir. Bu güçlü doları işaret eden, bu güçlü toparlanmayı ve e, toparlanmadan memnun olan Fed'i işaret eder. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Daha fazla aşağı yönlü seyri e, tetiklemiş olur. Şimdi Euro dolar tarafına bakacak olursanız orada da zaten buna yönelik fiyatlama başladı. Ons altında gördüğünüz gibi dün bir geri çekilme gördük. Bugün kısmi de olsa yukarı yönlü bir seyir izliyoruz ama e, burada tabii ki Avrupa'dan gelecek olan işsizlik oranı verisinin de önemli bir e, faktör olduğunu unutmayalım. Bugün yanlış hatırlamıyorsam saat Türkiye'de birde e, açıklanıyor olacak. Ve bu verinin açıklanmasıyla beraber e, tabii Avrupa'da da iş gücü piyasasında toparlanmalar var. Eğer beklenildiği gibi toparlanma devam ediyorsa Euro bir miktar değer kazanımı gösterebilir ama bir on altı otuzu aşmadığımız sürece zaten Euro dolar için değişen senaryodan bahsedemeyiz. E, yani piyasanın daha çok e, dolar tarafında kalmayı tercih edeceğini söyleyebiliriz. Ki bir de varlık alım hızı Kasım ayı içerisinde azaltılmaya başlayacaksa dediğimiz gibi iki bin yirmi ikinin ortasına kadar, Haziran'a kadar sürdürülecekse bu e, çok net bir şekilde aşağı yönlü seyri kuvvetlendirir. bir on beş elli beş, bir on beş yirmi beş, bir on dört seksen hedefleniyor olur paritede. Şimdi burada e, bir diğer konu özellikle e, piyasanın çok dikkat ettiği konulardan bir tanesi. Ons altın ve Euro doları anlattıktan sonra gümüş tarafına geçiyorum şimdi. E, çünkü bazı detaylar var. Burada da teknik anlamda ons altını etkileyebilecek olan, e, Euro'yu yine etkileyebilecek olan, dolar tarafından tabii ki etkileyebilecek olan bir senaryo var. Şimdi bugün sadece Fed'in kararı ve sadece Avrupa'da işsizlik oranı e, verileri yok. Aynı zamanda A D P tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Şimdi bildiğiniz üzere önemli iyimserlikler gördük iş gücü piyasasında. Ama bu iyimserliklerle beraber Fed'in stratejisi de değişime uğrarken sürdürülebilir şekilde ilerliyor mu? Bunu görmesi gerekiyor Fed'in. Yani e, belki de Fed İş gücü piyasasından çok memnun olmadığı için son tarım dışı istihdam verisinden sonra da belki de memnun olmadığını dile getirerek bir ay daha bekleme kararı da alabilir. Bu sebeple bugün A D P'nin çok önem arz ettiğini, özel sektör verisinin çok önem arz ettiğini unutmamak lazım. Gümüş tarafında bunun etkisi nedir? Onu açıklayalım. Birincisi, teknik anlamda ons altına kıyasla düşüş göstermeye çok daha meyilli gümüş. Ve e, bu durum varlık alım hızının azaltılması senaryosu bu ay başlayacaksa gümüş tarafında çok kuvvetli bir seyirle başlayabilir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Çünkü bu gerçekleşmeye başladığında önemli bir e, oranda gümüş ons altını aşağıda tutmaya devam edecek. Doğru, ons altının düşüş alanı çok daha geniş. Ons altında çok daha kuvvetli geri çekilmeler görebiliriz ama teknik anlamda piyasa katılımcısı açısından da, yani gümüş yatırımcısı, ons altın yatırımcısı açısından baktığınızda da e, gümüşün burada önderlik etme olasılığının da söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Erhan Bey, e, ons altında böyle günlerde tuzak için yukarı yönlü sahte bir atak olur mu? Olursa nereleri takip edebiliriz demişsiniz. Tabii ki olabilir. Ee, bakın, tarım dışı istihdam, F E D faiz kararı, e, bunun gibi eko, mesela ekonomik büyüme verisi ya da enflasyon verisi gibi veriler, yani temel kaynaklar e, açıklanırken genelde önem sırasına göre bir fiyatlama gerçekleşir. Mesela tarım dışı istihdam verisi, o veri paketi açıklanırken şunu görürsünüz. Tarım dışı istihdam önce fiyatlanır, işsizlik oranı sonra fiyatlanır. Çünkü tarım dışı istihdam daha kısa vadelidir. Önem açısından baktığınızda işsizlik oranı ama genel görüntüyü aktarır size. Bu sebeple öncelik e, fiyatlama açısından öncelik farklıdır. E, faiz kararında da ons altını etkileyecek tuzak, e, yani buna tuzak diyemeyiz ama e, söylediğiniz şey doğru. Yukarı yönlü sahte bir atak görme ihtimaliniz olabilir. Ha, bu nasıl gerçekleşir? Şöyle gerçekleşir. E, Powell'ın konuşması esnasında varlık alımına daha geç değinir. Mesela enflasyona daha önce değinir. Der ki enflasyon yüksek seyretmeye devam edecek. Bu sırada ons altın yükseliş gerçekleştirebilir. Çünkü piyasa o zaman enflasyonun yüksek seyretmesini öncelikle fiyatlamaya başlar. Daha sonra der ki konuşmada bir nefes alır ve sonrasında şöyle bir şey söyleyebilir. Ama Enflasyon yüksek seyredecek olsa da iş gücü piyasası toparlanmaya devam ediyor ve biz Kasım ayının içerisinde varlık alımlarını azaltmaya karar verdik. Bu sefer ons altın yükselişini sonlandırıp çok sert bir düşüş gösterebilir. Yani bu konuşmanın içeriğinde aslında e, hangisine öncelikle değineceğiyle alakalı. Fiyatlamalar buna bağlı olarak gerçekleşir. Yani faiz oranı açıklandı, bir anda fiyatlama gerçekleşmez. Faiz oranı açıklanır. Basın toplantısı esnasında Powell'ın söylemlerinde e, sıralamaya göre fiyatlama da gerçekleşir. Aktif bir şekilde gerçekleşir. Burada da tabii ki sahte bir atak görebilirsiniz. Nereyi takip edebilirsiniz? bin yedi yüz doksan beş, bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz on dört. Bu kademeleri takip edebilirsiniz. Ha, çıkış gösterebilmek adına söylemiyorum bu arada bunu. Yani konuşmanın içeriğini hiçbirimiz bilmiyoruz sonuç itibariyle. Ee, F O M C içerisinde şu anda tartışmaların nasıl ilerlediğini bilmiyoruz. Ve yani bilme olasılığımız da yok. Hiç kimsenin bilme olasılığı yok. Ee, şunu söyleyebilirim sadece. Fed'in açıklamaları, Powell'ın açıklamalarıyla beraber biraz daha aslında e, konuşma esnasındaki fiyatlamalarda e, var olan pozisyonunuz var ise, yani var olan pozisyonunuzu koruma amacıyla bazı işlemler yapabilirsiniz. Bunda danışmanınızla görüşmenizde fayda var. Yani bunu doğrudan mesela e, hedgeleyerek ya da işte aynı yönde daha fazla kademe alarak değerlendirmek biraz riskli olabilir bu gibi günlerde. İşleminiz yoksa çok basittir ama işleminiz varsa zora sokabilir. Rica ederim Erhan Bey, sorunuz ve dinlediğiniz için ben teşekkür ederim. Çok uzun zamandır da e, takip ettiğiniz için aynı zamanda çok ayrı bir teşekkürü de borç bilirim. Şimdi ben devam ediyorum. Fed'i fazlasıyla konuştuk. Artık petrol tarafına geçiş yapalım. Çünkü bugün ham petrol stokları da var. Ham petrol stoklarından beklentiler de aynı zamanda artış görülmesi yönünde. Şimdi biliyorsunuz Amerika baskı yapıyor. Ee, üretici ülkelere baskı yapıyor. Yani daha fazla üretim gerçekleştirin, daha fazla e, destek sağlayın. Fiyatlar yüksek seyrediyor. Bunun e, sonuç itibariyle problemi, e, arzın talebi karşılamaması durumu e, Amerika'yı rahatsız ediyor. Üretici ülkelerin de zaten büyük bir bölümünü rahatsız ediyor da e, baktığınızda bunun sonuçlarını Özellikle stok verileriyle görüyor olmamız lazım. Yani Amerika e, gerçekten baskı yaptığı kadar kendisi de üretim gerçekleştirebiliyor mu? Yani üretimi arttırıyor mu? Arttırıyorsa eğer hangi seviyede? Stoklar ne kadar yükseliş gösterdi? Bunları görmemiz lazım. Ha, şöyle de bir durum var. Yani e, göreceğimiz sonuç bizi ne kadar e, tatmin eder? Piyasayı ne kadar tatmin eder? Orası tartışılır çünkü son birkaç haftadır farkındaysanız çok tatmin edici bir sonuç elde edilmiyor. E, bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Burada e, iki milyon varilin üzerinde, geçen hafta zaten dört milyon varillik bir artış vardı. Bu hafta iki milyon varilin üzerinde bir e, artış bekleniyor. Eğer Amerika bu üretim artışını gerçekleştiriyorsa W T I tarafında geri çekilmeler devam eder. seksen iki yirmiyi, seksen bir otuz beşe doğru derinleşmeleri hedefleriz. Şimdi Dışişleri Bakanı Blinken Birleşik Arap Emirlikleri'ne baskı yapıyor bu konuda. E, Rusya tarafına Birleşik Arap Emirlikleri baskı yapacak OPEC Plus ülkeleri olarak. E, Rusya Suudi Arabistan'a baskı yapacak ama bu zincirin bu şekilde ilerleyebilmesi için her birinin de ikna oluyor olması lazım. Yani OPEC toplantısına ilişkin de beklentiler açısından dikkatli bir şekilde davranmak lazım. Amerika üretim gerçekleştiriyorsa bilin ki zaten diğerlerine de daha fazla baskı yapacaktır üretim artışı için. Ama bu sırada zaten gelir elde etmeye, petrol şirketleri e, kazançlarını büyütmeye de Amerika'da devam edecek. Bu aslında baktığınızda başkası, diğer ülkeler üretim sağlamasa dahi Amerika'ya pozitif yansıyacak. Biz fiyatlama açısından tabii ki önlemimizi almış olacağız. Bir miktar daha geri çekilmeyi hedefleyebiliyor olacağız. Onu söyleyebiliriz. Ha tabii bu hala OPEC toplantısından sonra bir değişim olmayacaksa, yani dört yüz bin varillik görüntü korunacaksa ve bunu taahhüt etmeye devam edeceklerse daha sonrasında seksen dört yetmiş sekizi hızlı bir şekilde de aşarız. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi bugün Ethereum konuşmamız gerekiyor. Çünkü Ethereum rekor kırdı. Görmüş olduğunuz gibi bu rekorda dikkat etmemiz gereken konu ee, daha önce söylediğimiz gibi daha E T F başvurularının gelmesi, bunların onaylanması, fiyatlanmadı bunlar. Bakın bu durum yaşandığında emin olun, daha önce de söylediğimiz gibi Ethereum çok daha kuvvetli yükselişler gösterir. O altı bin doları e, hani bir hedef belirleyelim, işte ne de olsa gerçekleşir şeklinde söylemiyoruz yani. E, Bazı yatırımcılarımız hatırlarlar. Ethereum seksen dolarken iki bin dolar olacak dedik. üç yüz dolarken iki bin dolar olacak dedik. yedi yüz dolarken iki bin dolar olacak dedik. Sürekli halde üstüne basa basa söyledik. E Cardano tarafında, Algorand tarafında bunu söylerken, Ethereum tarafında bunu söylerken her seferinde bunlar gerçekleşirken ki Bitcoin bu arada yirmi bin barajını aşmadan önce de yüz bin doların mıknatıs olacağını aktarmaya devam ediyorduk. Ha, ama bunun zamanlaması açısından örnek veriyorum. iki bin on yedi yılında e, yayınımızda İbrahim Bey vardı o zaman. Belki Fahri Bey hatırlar, belki Erhan Bey hatırlar, emin değilim ama İbrahim Bey o zamanlar Bitcoin'in e, akıbetini sordu. Biz de kendisine dedik ki yani F X piyasası, Forex piyasası içerisinde e, yorumlaması çok daha farklıdır. Daha kısa vade yorumlamamız lazım ama önümüzdeki beş yıl içerisinde iki bin yirmi iki yılına kadar yirmi bin doları aşıp elli bin doları aşıp ilerlemesini bekliyoruz demiştik. yüz bin dolara doğru genişlemesini bekliyoruz demiştik. Daha fazla talep artacağını da söylemiştik. Herhangi bir krizde zaten kripto paraların öneminin artacağını söylemiştik. Beklediğimiz gibi de oldu. Şimdi bundan sonraki süreçte de her şey yerli yerine oturmuşken sadece artık regülasyonların gerçekleşmesi ve piyasanın inanç kaynağının özellikle e, kripto paralarda yerine oturmasını bekleyeceğiz. Ha, tabii ki e, burada finansal piyasaların açıkları kovalanıyor olacak. Ethereum burada çok önemli bir etken. E T F başvuruları da gerçekleşmeye başladığında, onaylanmaya başladığında altı bin doları da e, hedefliyor oluruz. Çok daha fazlasının da geleceğini zaman içerisinde söyleyeceğiz. Yani dört katı fiyatına ulaşabilecek kadar da potansiyeli var bu arada. Onu da belirtelim ama şu anda o görüntünün oluştuğunu söylemek için erken. Sadece böyle bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Uzun vadede korumak isteyen yatırımcılarımız için. Bu rekorun da e, tabii ki kar satışlarını görmeniz, kar realizasyonlarını görmeniz e, normal olur. E, bir önceki rekora e, şurada bulunduğum, bulunan bölgeye doğru e, geri çekilme gösterilebilir ama e, geri çekilmeler dört bin beş yüz doların altına gerçekleşen geri çekilmeler yine fırsat olarak değerlendirilecektir diyebiliriz. Bu şekilde açıklamış, sizlere detayları aktarmış olayım. Yarım saate yakın bir süredir e, anlatım gerçekleştiriyorum. E, mümkün olduğunca sizlere yardımcı olmaya, faydalı olmaya çalıştık. E, ve umarım da bunu başarabilmişizdir. Katılımınız için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, günün geri kalanında da mümkün olduğunca verileri takip etmeye özen gösterin diyelim ve sizlere bol kazançlı bir gün dileyelim. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.